Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle beşamel soslu karnabahar yemeği tarifi paylaşıyorum. Gelin hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. 250-300 gram kadar kıymamı tenceremin içerisine aldım. Kapağını kapatıp kısık ateşte suyunu salıp çekene kadar pişirdim. Sonrasında üzerine zeytinyağı ilavesi yaptıktan sonra birkaç dakika bu şekilde kavuruyorum. İçerisine bir tane yemeklik doğranmış soğanımı ilave edip kavuruyorum. Soğanım kavrulduktan sonra içerisine salçamı ilave ediyorum. Salçanın da kokusu çıkana kadar kavuruyorum. İçerisine küçük parçalar halinde doğramış olduğum karnabaharımı ilave ediyorum. Birkaç dakika bu şekilde sosumla karnabaharımı buluşturup bu şekilde kavuruyorum ve içerisine tuz ve karabiber ilavesi yapıyorum. Arkadaşlar, bu yemeği isterseniz sulu yemek olarak da pişirebilirsiniz. Bu aşamadan sonra eğer sulu yemek yapacaksanız biraz daha içerisine fazla su ilavesi yapabilirsiniz. Ben içerisine bir çay bardağı su ilavesi yapıp kısık ateşte yavaş yavaş pişmeye bıraktım. İçerisinde su olmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi hiç su yok içerisinde. Ve artık pişen karnabaharımı uygun bir borcamın içerisine alıyorum. Şöyle bir üzerini düzeltiyorum. Şimdi de beşamel sosunu hazırlıyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar tereyağımı alıyorum. Tereyağım eridikten sonra 2 yemek kaşığı un ilavesi yapıp kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Kavrulan unun içerisine 3 su bardağı süt ilavesi yapıyorum.
Süt ilavesini de yaptıktan sonra topaklanma olmaması için sürekli karıştırarak pişiriyorum. İçerisine tuz ve karabiber ilavesi yapıyorum. Beşamel sosum göz göz olduktan sonra pişme işlemini bırakıyorum. Gördüğünüz gibi akışkan bir kıvam oldu. Bu şekilde olması gerekiyor. Benim bu aşamada kameram kapalı kalmış. Karnabaharımın üzerine beşamel sosumu döktüm ve kaşar peyniri ilavesi yaptıktan sonra üzeri kızarana kadar 180 derece fırında pişirdim. Ve artık servis aşamasına geçiyorum. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak için videomu beğenmeyi, beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Tarifim hakkında düşünce ve deneyimlerinizi yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.